Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Yine cevherden fazlası etkinliği, elmas harcama geldi maalesef. Ya benim için artık maalesef diyorum çünkü 25.000 25.000 elmas harcamak insanların hani sabırsızlıkla beklediği, VIP'lerini yükselttikleri, bedavada buradan heykel aldıkları bir etkinlik. Hız, teleport vesaire. Ama benim için artık bu etkinlik biraz işkence oldu. Elmas harcamasam ya da 7000 harcasam, şuradaki 5 heykel ödülünü alsam 7000 7000 içim rahat etmiyor. Çünkü buradaki heykel hızı bırakmak mantıklı gelmiyor bana. Ama elmas harcayacak da yerim yok. Yani doğrusunu söylemek gerekirse. VIP 17'de 2,5 milyonda ve ben 50.000 50.000 elmas harcayarak arkadaşlar bir senede bile VIP 17 olamam. Çok zor, çok yavaş. Normalde elmas harcamayı neden seviyordum ben? Hemen şöyle göstereceğim. Güçlendirmelerde 24 saatlik saldırı falan alıyordum. Ama 14 tane elimde var. Kısa kapasitesi alıyordum üst düzey. Yine 16 tane var elimde. İhtiyacım yok. KVK'mız bitti. Kullanacağım bir yer yok. Bir sonraki KVK başlayana kadar da onun içinde tekrar elmas harcama gelir. 120 binde elmasım var. Yani elmasım da çok ama ben artık ekipman yapmalıyım arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere Kahraman Marşı dükkanını göstereceğim. Benim artık buradaki saklı hançeri bugün alıp yapmam lazım. 180 bin sikkeyle. Yani elmaslarımı bu oyunun en güzel olan etkinliği olan yumurta etkinliğine saklamam gerekiyor. 50 bin elması buraya harcayınca 70 bin kalacak. Bir sonraki yumurtayı oynayabileceğim ama sonu yok bunun. Bir buçuk ay sonra bir elmas harcama daha gelecek. Ona 50 bin gömünce bu sefer yumurtaya yetmeyecek. Böyle bir kısır döngüye geldi. Zaten komutan çevirmeyi vesaire unuttum artık. Çünkü komutanın benim için artık bir önemi yok. Gerçekten önemi yok. Çünkü çok fazla komutan var elimde. Heykel de gayet fazla var arkadaşlar. 720 tane heykel olmuş elimde. Kim bilir daha da ne kadar heykel gelecek sağdan soldan. Jadwiga valisi desen size şöyle bir vali durumunu göstermek istiyorum. Bugün 10 milyon puan sınırı vardı. İşte ben genel sıralamada ikinci sıradayım. 90 tane heykelini alacağım valinin. Şimdi validen 90 heykel gelecek, Jadwiga'yı fullleyeceğiz falan derken elmas harcaması biraz bana lüks kaçıyor artık. Şimdilik yapacak bir şey olmadığı için VIP'ye harcayacağım. 5 tane 25 bin. 20 bin alayım önce.
Neden 20.000 aldığıma gelecek olursak, gizemli tüccar elim şu an bende yok ama gizemli tüccara çok ucuz şeyler gelirse kıta kapasitesi gibi işte 1500 elmasa %50 falan. Gizemli tüccardan gün içinde gelen elmas için değerli şeyleri alırım arkadaşlar ya da çok ekstrem işime yarayan bir şey olursa. Yine elmas harcamada genel şeylere değinecek olursak bu 5000'i de gizemli tüccar vesaire harcayacağım. Uyumadan önce de arkadaşlar VIP'den tamamlarım 25.000'e ödülleri alırım. Elmas harcamayı bekleyip VIP 10 olabilen arkadaşlar hemen olsunlar. Elmas harcamadan daha fazla elmasınız var diyelim. Üstünüzde benim gibi 100.000 elmasınız var. VIP 10 ya da 12 olacaksınız. 10 ve 12 önemli yerler ya da 14 olacaksınız. 14 de önemli. Bunlar heykel sayısını artıran yerler. 14'te 3 heykel, 12'de 2 heykel, 10'da ise günlük bir tane heykel alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sen VIP 12 olmak için işte 70.000 elmasın ihtiyacın var diyelim. 70.000 VIP puanla. Elmas harcamada 50.000 harcadın 2 gün. 20.000 elmas hiç bekletme. Elmas harcamanın ikinci günü devam et. 20.000 daha yatır. Ve VIP 12'ni bir an önce ol. Her gün 2 heykelini al. VIP 14 olan arkadaşlar için de elmas harcama geçti diyelim. Bütün elmasınızı 100.000'i yatırsanız da VIP 14 olamıyorsunuz. Elmas harcamada 50.000 harcadınız. Üstünüzde de 40.000 elmas kaldı. Size 20.000 daha elmas lazım VIP 14 olmak için. Asla beklemeyin. O 20.000 elması bulduğunuz gün VIP 14 olmak için ne gerekiyorsa basın. Çünkü elmas harcamalar bir buçuk ayda, 2 aya yakın sürede bir geliyor. O zamana kadar elmas bulursunuz. 50.000 bulamadınız mı diyelim. Hemen düz matematik gidelim. 7.000 harcarsınız. 7.000, 7.000, 7.000 10 heykel alırsınız. Ya da 7.000 artı 25.000 harcarsınız. 13 heykel alırsınız. Sadece 8 heykel zararınız olur. Ama siz 20 gün boyunca her gün bir fazla heykel alacağınız için artı 12 heykel kârda olursunuz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Yani matematik biraz bu iş. Elmas harcama yeni geçti. Şimdi geldi. Geçti diyelim. Bir buçuk ay sonra gelecek. Siz VIP 14 olabiliyorsanız 5 gün 10 gün sonra bütün elmasınızı basın olun. Beklemeyin asla. Çünkü 7000 7000 harcayabilirsiniz. Farm hesaplarından bahsetmek istiyorum hemen sizlere. Benim Malis VIP 13'tü devam ediyor. Hades'te de farm hesabında bugün elmasımı harcayacağım ve yarın VIP 12 olacak. Farm hesapları ne işe yarıyor diyorsanız, Seroli oynuyorsunuz, herhangi bir etkinlik oynuyorsunuz, canınız sıkılırsa altın krallık yapıyorsunuz. Bu tarz etkinlikler için sarı komutan önemli arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsanız seferdeki katları geçmeniz için farm hesaplarından sarı komutanlar önemli. O yüzden farm hesaplarınızın da VIP'si bir şekilde önemli. Önem arz ediyor. Çünkü sefer katlarında her gün Eftalya heykellerini almak önemli arkadaşlar. Çünkü Eftalya heykelleri bizim için artık oyunda biliyorsunuz kredi demek. Buradaki Eftalya katlarını da geçmek önemli. Bakın sizlere hemen birlikte gösterelim. Bir tane heykel 5000 kredi veriyor bize. Eftalya'da farm hesapları için niye önemli? Göç edeceksiniz. Bu oyun göçe dayalı bir oyun. Size pasaport ihtiyacı, yani bir kere göç ettiniz. Ana hesaba paket çekiyorsunuz. Pasaport alıyorsunuz diyelim. Ana hesabın pasaportu bitmiyor. Bende 83 tane şu an için pasaport varmış. Göç edebilecek şekilde pasaport var. Ama göç ederken tek başınıza göç etmiyorsunuz ki. Farm hesaplarını da yanınızda götürmeniz lazım. Onlar da size kaynak sağlaması gerekiyor. O yüzden farm hesapları için de Eftalya heykelleri önemli. Ya da bu oyunda ana hesabınızda yapamadığınız komutanı, yani ben ne yapıyorum? Ana hesabımda okçu komutan, çok bir hevesim var diyelim. Gidiyorsun farm hesabında o komutanı yapıyorsun. Ya da ana hesabın okçu, farm hesabına gidiyorsun. Saladin yapıyorsun yani kart kralı falan farm hesabından açıyorsun, basıyorsun. Saladin nasıl bir duyguymuş diyorsun. Farm hesabından etkinlik için Saladin yapıyorsun. Elmas harcamaya dönelim. Bence yine altını çiziyorum. Çok önemli ekstrem bir şeyler oynayanlar 60 dakikalık hızları falan. Ben bu oyunda bir an önce T5'e gideceğim diye her hafta 60 dakikalık hızları alıyordum. Yani buraya ben her hafta elmas harcıyordum. Üstüne yetmiyordu arkadaşlar. 240'a 4800 elmas. Hiç unutmuyorum. Her hafta 8 saatlik hızları alıyordum. Çünkü işte günlük elmas tedariği alıyorduk. Elmas topluyorduk. KVK'ya giriyorduk. Buradaki hızları alıyordum ben 8 saatlik. Bu da çok bir şey de değil inanın size. Size 7 gün bile hız kazandırmıyor 8 saatlik hızlar. Ama gidiyorduk alıyorduk 8 saatlik hızları. Elmas harcamada acele etmeyin. T5 açmak için gerçekten hemen dur T5'e gideceğim, 8 saatlikleri alayım. Yok, girmeyin bu işe. Materyal almayı düşünen arkadaşlar var yine. İşte bir an önce komutanların ekipmanlarını yapacağız, malzemesi lazım bize diye. Bence buna da gerek yok. Yumurta etkinliği gelsin. Yumurta etkinliğinde bir fazla çevirin. Yumurta etkinliğinde dünyanın mor malzemesi geliyor. Aynı zamanda sarı ekipman atıyor arkadaşlar. Yani istediğiniz ekipmanı seçip oynuyorsunuz. Yanında da tercih sandığı geliyor. Gıda, yıldız asla unutun bunları. Mor hele tercih sandığı asla almayın arkadaşlar. Bunlar sizin için dezavantaj. Çünkü bugün yapamadığınız mor silahı ben çok kafaya takmıştım. Aziz'in kalbi vesaire işte süvaride kritik atmıyor diye. Boş verin. Sarı silah yapacaksınız. Kendinize sarı ekipman yapacaksınız. En küçük güçteki arkadaşlarım bile biz daha mor yapamadık ne sarısı dediklerini duyabiliyorum ama gerçekten boş verin. 24 saatlik güçlendirmelerden KVK için ya da kenarda durması için kesinlikle alabilirsiniz. Bu arada işte rastgele süvari ya da okçu asla almıyoruz. Dediğim gibi piyade, okçu bunları almıyoruz. Yumurta etkinliği geliyor. Bizim için en önemli etkinlik yumurta etkinliği. Esmeralda'nın evi de demiyorum bak orada da malzeme materyal veriyor ama yumurta etkinliğinde hem malzememiz geliyor hem ekipmanımız geliyor fazla fazla. Heykel ihtiyacınız, yani yarın İskender'i önemli bir komutanı fullemiyorsanız lütfen almayın. Gerçekten.
Eğer senin işte YSG'yi fullleyeceksin, 695 heykelin bulmuşsun, 5 heykel daha ihtiyacın var. Yarın ben barbar keseceğim, elmas oradan çıkartırım diyorsan 3 tane heykeli al, YSG'yi fulle, barbar kes. Ama onun dışında hiç gerek yok. Kıta kapasitesi dediğimiz gibi yani çok zordaysanız, savaş varsa antiklere giriyorsun. Kıta kapasitesi ihtiyacın var. Elmas harcamada yapıştırabilirsin bir tane ama tavsiye etmiyorum. 24 saat hızlara hiç girmiyorum. Burada 20 gün hız var. 12.000 elmasa 20 gün hız. Vali oynayan, etkinlik oynayan, herhangi bir şeylerde oynayan arkadaşlar alıyor. Genelde ben ihtiyacım olmadığı zamanlarda bile aldım. Güç oyunu vesaire bir şey oynayacağım diye. Ama elması hıza harcamayın. Çünkü elmas bu oyunda gerçekten VIP, ekipman, heykel olarak değerlendirilecek bir şey. Elmastan hız, yani hızın bir gün eksik olsun, 5 gün eksik olsun çok önemli değil. Bu arada rezervlerden sakın ha sakın almayın. Amele gibi 2000-2000 asker çevirin. Tek tek basın. 4 saat gerekirse telefonun bilgisayarın başından kalkmayın ama rezerv almayın. Çünkü siz balina zengin değilsiniz. Buradan rezervleri elmasla alayım, 5 dakikada askeri basayım çıkayım diye. Bu şunun için alınabilir. 20 binlik valiye oynayacağınız için atıyorum bir sonraki valiye oynayacaksınız. Önceden rezervli asker basmak için elinizde hiç rezerv yoksa o zaman alınabilecek bir şey sadece. Onun dışında hızlı asker basmak için almayın. Normal dükkana geliyoruz. Medeniyet değişimini krediyle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Krediyle de medeniyet değişimi alabiliyorsunuz ama ben medeniyet değiştirmeyi düşünen arkadaşlar varsa kesinlikle elmas harcamada yapmalarını tavsiye ediyorum. 10.000 elması bulabilirsiniz ama 2 milyon kredi 3 tane pasaport ediyor burada. 2 milyon krediyi bence medeniyet değişimine vermeyin. Çünkü bu oyunda 3 gün elmas toplarsın, 10.000 elması bulursun. Barbar kesersin, elmas atarsın. Gerekirse 2 günde bile toplarsın 10.000 elması. Hani göç edeceksin diyelim. Çok acil medeniyet değiştireceksin diyelim. 10.000 elması bulursun. Ama pasaport bulamazsınız. Pasaport için ya paranızı harcayacaksınız. Maksimum 3 gün içinde bayrakları atıyorsanız 20.000 kredi gelir. Yardıma basarsanız 10.000 kredi gelir. 3 gün içinde bir tane bile pasaport alamazsınız. Ne yaparsanız yapın. O yüzden elmas harcamadan medeniyet değişimi kartı alabilirsiniz kendinize. Buradan hükümdar anahtarı falan asla tavsiye etmiyorum zaten. Direnç oku kesinlikle almayın. Acele etmeyin. Direnç oku az olan, gözetleme kulesi 25 olmayan arkadaşları ben bazen direnç oku alma hatalarını görüyorum. İşte direnç okumuz yok, 22-23'te kaldı diyorsunuz. Ya siz T5 açana kadar o kadar çok barbar keseceksiniz ki emin olun direnç oku fazlasıyla olacak elinizde. Ben de 60-70 bin tane vardır fazladan. Sözleşme kitabı alabilirsiniz. Eğer T5'e yaklaştıysanız sözleşme kitabı alın. Her şeyini 25 yapmayan arkadaşlar ustanın şablonunu da alabilirler çok rahat bir şekilde. Ustanın şablonunu da alabilirsiniz.
Kredinizle bence hedefi ışınlanma, bölge ışınlanma alana kadar yine Birlik Teknoloji mağazasından diyorum. Gidin buradan elmasla bölge teleport alın. Çünkü dediğim gibi kredi arkadaşlar bizim bu oyunda yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Kredimizi vaktinde buradan hız, işte hedef ışınlanma, işte yetenek sıfırlama alayım, medeniyet değişimi alayım, işte güçlendirme alayım falan. Yok arkadaşlar, bunların hepsi boş. Çünkü kredi eşittir bizim için pasaport. Yani bugün bizim en çok ihtiyacımız şey bu oyunda pasaport. Hiç göç etmeyecek gibi düşünüyorsunuz. Ben krallığımı seviyorum. Ben oyunu burada bırakırım arkadaşlarımla falan. Bunu unutun. Arkadaşlarınız göç eder. Oyunda insanlar bırakır gider. Siz oyunu belki bırakırsınız. Belki de bırakmazsınız. Niye bırakıyorum dersiniz. Daha keyifli bir yer bulursunuz. Beraber gitmeyeceğiz diyen arkadaşlarınız sizi bırakır, başka güzel bir krallığa giderler. Hadi sen de gel derler. Para yatırmıyorsan pasaport bulamazsın. Para yatırıyorsan bile altın paketi çıkmadan pasaport sayısı çok olmuyor bu oyunda. Elmas harcamayı pasaport genelinde durdurmamın sebebi şu. Arkadaşlar 2 günden geri sayıyor şu an 7 dünya paketi ama bu paket genelde bir aydan geri sayıyor. Yani bu paketi aldığınız zaman 46 lira, 70 lira, 140 lira, 350 lira, 950 lira, 950 lira diye katlanarak gidiyor. Bir pasaport alıyorsunuz. İkinci pakette 2 pasaport var sadece. Üçüncü pakette 3 pasaport var. Gümüşte 4 pasaport var. Altın sandık çekiyorsunuz. 900 lira para veriyorsunuz. 950 lira. Sadece 5 pasaport veriyor. Yani siz şuraya 3000 lira para harcıyorsunuz. 25 tane pasaport alabiliyorsunuz sadece. Yani göç etmek istiyorsanız altın paketi çekerim, gerekirse para harcar göç ederim diye değil. Ondan sonra bir ay tekrar krallıkta bekliyorsun. Niye? Pasaport paketinin yenilenmesi lazım. Pasaport paketi diğer paketler gibi her gün yenilenmiyor. Yani bilgi çeşmesini her gün alabiliyorsun. Bak 9 saati kalmış. Savaş makinesini her gün alabiliyorsun arkadaşlar. Bunları her gün alabiliyorsunuz. Ama Yeni Dünya paketini 30 günde bir ayda sadece bir kere alabiliyorsunuz. Yani altın pakete kadar çıkıyorsunuz. Orada bitiyor. 25 pasaportunuz oluyor bir ayda. Ne kadar zengin olursanız olun orada kalıyor oyun. Yani bugün 100 milyon bir hesabınız var, sıfır pasaportunuz var diyelim. En erken o krallıktan 3 ayda gidersiniz. Gidemezsiniz. Eftelya heykelleri krediniz yoksa gidemezsiniz. Bütün altın paketleri ilk ay çekeceksiniz. Bir sonraki ay çekeceksiniz. Sonraki ay çekeceksiniz. Ancak öyle göç edebileceksiniz. Neden göçe bu kadar kafayı taktın diyorsanız oyunda her şey değişir. Bir tane güzel bir yer bulursun. Arkadaşlarına gidersin. Krallık yönetimi değişir. İç savaş çıkar. Orada sizi istemezler. Mutsuz olursun. Gitmek istersin. Bu oyunda göç etmek demek sana ekstra bir yaşam kartı demek. Yani sen ne zaman göç edebiliyorsan Senin elinde göç etme bileti varsa, pasaport varsa sen o kadar mutlusundur. Neden? Bir aksilik olduğu zaman ben buradan gidebiliyorum kartı elinde her zaman hazırdır. Oyunu genelde bırakan arkadaşlarımız T5'te olsa mutsuz oluyorlar artık. Göç edecek pasaportları da olmuyor. Elinde sıfır pasaportu oluyor. O krallıkta da oynamak istemiyor. Pasaportu da 1-2 ayda toplayamayacağını biliyor. O krallıkta 6-7 ay kalması gerektiğini biliyor. Oyundan soğuyor, kopuyor. Bırakıyor oyunu. Sebebi tamamen bu. Yeni ortamlarda, yeni maceralara gidebilecek olsa insanlar oyundan soğumaz. Genel olarak oyundan işi veya kendi isteğiyle bırakan insanları ayrı tutuyorum ama genel özellik pasaport olmayan insanlar bu oyunda artık göç edemedikleri zaman krallıklarında mutsuz olduklarında oyunu ya bırakıyorlar ya da artık hesaplarını satıyorlar. Elmas harcamadan çok oyun tavsiyesine döndü ama idare edin. Çünkü bu oyunda elması artık nereye yanlış harcadığınızın çok bir önemi yok. Elması saçma sapan her şeyi harcayabilirsiniz. Hız alın, X alın, Y alın, medeniyet değişimi alın. Ama benim size en büyük tavsiyem bu oyunda asla kredilerinizi, buradaki gümüş kredilerinizi saçma sapan yerlere harcamayın. Çünkü kredinin geri dönüşü yok arkadaşlar. Oyun bize göç etmemiz için her zaman yardım ediyor. Eskiden 800 bin krediye bir tane pasaport alabiliyorduk. Bunu 600 bine çektiler. Eski oyuncular hatırlar. Eftalya heykelleri, direnç oku gibi şeyler buradan artık bizim kredimize dönüşüyor. Yani kredi alabiliyoruz burada. Taslakları satıyoruz, direnç oklarını satıyoruz, yıldızları satıyoruz. Bakın 400 bin işte kredi getiriyor. Yani oyun diyor ki mutsuzsan başka bir yere göç edebilirsin. Göç etmen için de ben seni destekliyorum diyor. Ne yapacağız o zaman? Buradan herhangi bir şeyleri krediye değil, elmas da alacağız gerekirse. Kredi her zaman cebimize kalacak. Balinalar, krakenler her ay 3 tane o pasaport paketini çeken insanlar rastgele teleport da alırlar. KVK'da random TP atmak için. Buradan sürekli teleport da alırlar. Çünkü onların parayla derdi olmayan insanların pasaportla derdi olmaz. Her ay 25 tane pasaportunu alıyordur. O yüzden bir yerde 2-3 ay oynadıktan sonra zaten gidebilecek pasaportu oluyordur. Siz o insanlar gibi oynamayın. Umarım tavsiyeler işinize yarar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.